Var. Şimdi eskiden star olabilmek, ünlü olabilmek bugüne göre daha naif bir hayaldi. Ve insanların onunla alakalı çabaları da daha naifti. Şu anda daha agresif. Nasıl agresif? Yani ben şu anda örnek veriyorum, kameramı açıp ne olursa olsun ünlü olmalıyım diye başlıyorum söyleme. Ne olursa olsun ünlü olmalıyımın altında ne var? Altında algoritmalar sizi marjinalleştiğiniz zaman ünlü yapıyor. Örnek veriyorum, ben çıkıp burada çok düzgün konuştuğumda bir yere kadar izlenirim. Ama ben şimdi burada canlı yayında ya da işte programda küfür etmeye başlarsam <laughs> hemen izlenirim. Ve algoritma beni daha çok gösterir. Çünkü bu bir marjinalliktir. Beklenmeyen bir şeyi yapmaktır. Şimdi bunu inanın işte Çorum'un köyündeki Fatma abla da yapabiliyor. Ya da işte İstanbul'da Nişantaşı'nda Tansu da yapabiliyor. İkisi de bunu biliyor bilinçaltında. Marjinalleşmenin aslında algoritmada nasıl hikayeyi değiştirebileceğini biliyor. O zaman ne oluyor? İşte o zaman bizim bugün yaşadığımız işte o dolandırıcılıklar, bambaşka olmaların abartılı hallerini daha çok yaşıyoruz. Eskiden bu daha naifti. İşte adam müzisyen olmak için bir şeyler söylemeye çalışıyordu ya da işte davul çalıyorsa onu güzel çalmaya çalışıyordu. Şu anda öyle değil. Şu an çok saçma şeyler yaparak ben ünlü olabilirim.
Çünkü eskiden, yani şimdi ben de çok yaşlıymışım gibi konuşuyorum.
O zaman yine Andy Warhol'un on beş
Evet.
on beş dakika.
Dakika.
dakikalığına herkes bir gün ünlü olacağına geliyoruz sanki, değil mi?
Ee, bir şey
Geldik, <laughs> geldik geçiyoruz bile sanki.
bir şey ekleyebilir miyim tam bu konuda? İki şey eklemek istiyorum. Çok hızlı ekleyeceğim, hiç merak etmeyin.
Yok, hayır, bakıyorum üç buçuk dakikamız var.
otuzar saniye. Ee, mesela birincisi, evet farklı olmak, o marjinal olma, farklı olma. Bir oyuncudan da evet farklı olması beklenir. Müzisyenden de yeni bir şey, bir sanatçıdan aslında yeni bir şey koyması beklenir. Ee, bunu gündelik hayatımıza almamız bizim çok tehlikeli. Yani her defasında yeni bir şey bekleyeceğini, yani her defasında Yalçın bana yeni bir şey yaşatır ya deyip Yalçın'la görüşen gündelik hayatında kaç kişi var ki bunu sosyal medyada öyleymiş gibi yansıtıyor. Bak bu çok enteresan bir şey.
Ki buradaki yenilik değil aslında, abukluk. Yani hani yani yenilik şey gibidir.
Abukluk evet yani.
Bir inovasyon olabilir, bir şey olabilir, o başka bir şey.
Evet bir şey katarsın.
Evet, burada.
Mesela ben sizinle arkadaşım ve her defasında sizi hayal kırıklığına uğratacak kadar yenilik yapıyorum. Ve benimle görüşmezsiniz yani.
Tabii ki.
Niye takip ediyorsunuz? O başka bir sorun. Aslında orada belki de bir mirror efekt var. Yani orada aslında oh be onun adına utandım ve ben artık daha da mutluyum şu an dediğimiz şey.
Hı hı.
Yani bir dönemin gündüz kuşağı televizyon programları gibi oldu belli mecralar.
Tabii.
Hani hani dijital gelince televizyon bitecekti?
Bir dönemin değil, hala öyle.
Evet.
<laughs> Hala.
Ama hani şey vardı ya.
Dönüşerek evet. Evet.
Evet, hala öyle.
Televizyon bitecekti dijital gelince. Dijital televizyonlaştı. Herkes televizyon starı şu an.